Profesyoneller, bir network marketing profesyoneli arkadaşlar şunu çok iyi bilir. Sayılar asla yanılmaz. Bizler yanılabiliriz. Ancak sayılar asla yanılmaz. Belki beklediğim başarı beklediğim zamanda gelmeyebilir. Ancak ben sayıları işletmeye devam edersem eğer büyük sayılar yasası, ortalama yasası gibi yasalar devreye girer ve eninde sonunda, eninde sonunda beklediğim sonuçları hatta ve hatta beklediğimden çok daha yüksek sonuçları elde edebilirim diye düşünürler profesyoneller. Amatörler genelde şöyle düşünürler, çok duyarsınız ya yaptık işte, olmadı, olmuyor işte. İnsanların hepsi ön yargılı işte. İnsanların hepsi ürünler pahalı diyor işte. Önce arkadaşlar bir profesyonel olmayı kafaya takmalıyız bence.